Evet, 6. bölüm efendim. Sunset bölümümüz, gün batımı. İkizlerimizden açılıyor gene. Çünkü iki.
Ama ikizlerle açılıyor, tamam, asıl mevzu o da.
Hı hı.
Benim burada Vince Gilligan ve Peter Gould'un böyle çok incecik dokundurmalarla çok yüksek eleştiriler yapma olayı var ya. Hep yani Better Call Saul'da da var bu.
Evet, evet.
Abi burada şu çok çok ya abi bu adamların küçücük detayla bir sürü şey anlatma olayı beni ya her seferinde bu kadar nasıl ya artık alışman lazım bir noktada, tamam mı? Yine şey oluyorsun, böyle etkileniyorsun.
Hı.
Abi Kızılderili bir polis var. Yani her şeyinden belli Kızılderili olduğu. Aynanın altında bir tane böyle koku var. Koku mu? Artık o koku olduğunu farz ediyorum. Orada oynuyor. Orada şöyle bir şey yazıyor.
Evet.
1492'den beri terörizmle mücadele. 1492'de zaten kolonicilerin ilk geldiği zamanlar.
Evet.
Ama Kızılderili bir Amerikan polisi. Yani çok büyük bir tezatlık var ortada. Anladın mı?
Hı hı.
Yani terörizm diye savaştığın adamların kurduğu devlette küçücük bir toprakta polislik yapıyorsun ama yine onlara bağlısın.
Evet.
Anladın mı? Yani bunlar böyle al işte ben attım ortaya, ne düşünürseniz düşünün gibi bir şey yani, küçücük bir detay yani. Ama ben böyle bu gördüğümde oha lan dedim, hakikaten 1492'den beri Kızılderililer teröristlerle mücadele ediyor <laughs> yani.
<chuckles> Evet, evet.
Yani.
Doğru, hakikaten öyle. Çok yeni yeni adam gibi vatandaş olmuş. Yeni yeni işte 100 yıllık diyelim. Yani o kadar.
Evet. Yani Gazze'deki bir adamın, tabii
Kalanları tabii.
Kalanlar.
kalanları. Gazze'deki bir adamın arabasında 1948'den beri terörizmle mücadele yazmasıyla aynı şey benim için şu an. <clears throat> Onu da soktum araya. <laughs>
Tam değil ama canım. Filistinler İsrail'e hizmet etmiyor yani sonuçta. Bu artık içine de girmiş yani.
Hayır yani.
İşgal edilmiş yok.
Bu daha da kötü, evet doğru.
Evet efendim, ikizlerin gene cani bir açıdan açılıyor. Herhangi bir eve girip herhangi birini öldürmüşler. <chuckles> Daha sonra onu kontrol etmeye gelen herhangi bir polisi de öldürüyorlar. Ve hani öyle şeyle değil, yani rahat rahat elmasını yerken arkadan baltayla girişiyor falan, kendilerine has. Sonra gene Gus'ı darlıyorlar Los Pollos'ta durmadan, güzel taktikle, hiç sıkılmadan şey yapıyor.
Asla sıkılmıyorlardır zaten.
Öyle bir huyları yok. <chuckles>
Aynen. O sinir yok yani onlarda. Hani şey olur ya.
Hiç yok. Ve ilk defa bu sahnede konuşuyor biri. İlk defa bir şey söylüyor Gus'la iletişim kuruyor. O da şey veriyor değil mi? Ha, gün batımında gelin bilmem nerede görüşeceğiz.
Çıkışa gel diye.
Jesse'miz kendi işine dönüyor. Skinny ile Badger'ı alıp kardeş biz gene sokakta eski güvenli işimize döneceğiz. Çevremize, mahallemize satacağız. İşimize, ekmeğimize bakacağız kardeşim diyor. Onlar da tabii severek, seve seve diyorlar.
Aslında biraz ürküyorlar da hani abi bildiğimiz gibi ya. Hani 3 vereceğiz, 5 alacağız.
Evet. Aynen.
Büyümek falan yok. Geçen sefer hani orada çok uçtuk kaçtık. O işe girmeyeceğiz'e giriyor. Tam Jesse o yani.
Aynen.
Hani Jesse matematiği bu.
Tabii ama Jesse de akıllandı zaten. Çok akıllandı zaten.
Ha yok yani mesela işte Walter'la zaten tanışması Jesse yine bu şekil bir şeyler yapar devam ederdi.
Ha, tabii.
Ha bir şekilde de içeri girerdi.
Ama daha yakalanacak tarzda yapardı. Evet. Şimdi mesela muhtemelen yakalanmayacak tarzda yapar.
Tabii.
Yani hani şu an kimse işine karışmasa mahallede bir düzen tutturur, Yakalanmaz diye düşünüyorum.
Eyvallah. Semtinin torbacısı.
Aynen. <chuckles> Semtinin üreticisi. Bir katma değeri var yani Jesse'nin. <chuckles> Abi burada şey çok güzel espriydi yani.
Tabii aynen.
Yani senaristin esprisi diyelim. Jesse şey diyor ya, abi bundan sonra her şey profesyonel, öyle şey yok. İlk iş olarak da o anahtar kontaktayken uyaran şeyi taktır diyor.
<chuckles>
<laughs> Karavanı. <laughs>
<chuckles> Malum hatırlatalım.
Hadi mi? İlk bölüm yok.
İşte ilk sezonda mı ikinci sezonda mı?
Geçen sezon muydu yoksa ya? Geçen sezon muydu?
Çölde Walter'la üretim yapmaya gittiklerinde 3 gün.
İkinci sezondu galiba.
Çölde 3 gün müydü bölümün adı hatta?
İkinci sezon.
Öyle bir şeydi sanki.
Öyle bir şeydi.
İki, o bölüme gönder.
6 gün falan da olabilir.
Yok 3 gün hafta sonuydu ya 3 gün.
Kontakta anahtarı bırakıp arabanın aküsünü bitirmişlerdi. Sonra da yanan akünün üstüne son suyunu Jesse'nin dökmesi akıllardan silinmez.
Son su içmesi. Gale'le tanışma bölümümüz bu aynı zamanda. İlk defa Gale'le tanışıyoruz. Çünkü Gus abimiz hiçbir şeyi boş yapmaz. Yani Walter'ın reddetme ihtimaline karşı zaten Gale'i bulmuş getirmiş. Zaten laboratuvar da o sayede kuruyor muhtemelen. Gale sayesinde kuruyordu. Hem de ayrıca Walter'ı da denetleme gibi de bir yandan hani kendi adamı sonuçta. Şu an öyle düşünmese de o kendi yönetimsel refleksleri açısından yapmıştır bu hamleyi.
Gale bayağı Fring'in bir yatırımı yani böyle. O evvelden itibaren.
Tabii. Bir de çok temiz bir şey adamı ya hani kılçıksız.
Hı hı.
Hiçbir sorun çıkmayacak bu adamla. Gelecek işini yapacak, defolup gidecek. İşi gücü kimyayla zaten. Şey enteresan. Şu an o sahneyi tam hatırlamıyorum. Yani Hank Walt'la telefonla konuşurken senin bu eski öğrencinin de karavanı falan filan diye ona çıtlatıyor. O biraz senaryo olsun diye mi öyle yoksa bir mantığa oturmuş muydu yani?
Bir şey muhabbeti olmuştu ya. Bak ilk
Hank niye arıyordu Walter'ı?
Jesse'yi sormak için. Çünkü
Sen ondan bir şeyler
Öyle.
Skyler
almıştın diyor.
Jesse'den esrar alıyormuş diye
Aynen.
Tabii canım oradan biliyor zaten.
ilk başta böyle bir şey oluyor da Hank'e söylüyor da hani Walter'ın onunla irtibatı olduğunu biliyor.
Tabii.
Hank de bence ona ulaşmaya çalışıyor Jesse'ye.
Aynen. Aynen.
Onun için Walter'ı arıyor yani. Durduk yere de aramıyor aslında. Hani senin lisede bir öğrencin vardıdan ziyade. Tabii diyemediği için ona sen bundan bir esrar alıyordun.
Bir şekilde oturtuyor kral.
Var mı hala numarası sende diyemediği için muhtemelen o
Aynen.
Evet.
yüzden soruyordu.
Tamam. Doğru evet ve zaten Walter'ın da öğrenmesi gerektiği için senaryo olarak çok da cuk diye oturuyor. Hank'imiz de karavanı buluyor zaten sonradan. Jesse'nin salak Badger direkt şeyi arayınca Jesse'yi, Walter senin karavanı yok edecek diye.
Aynen.
Jesse uçarak geliyor. Jesse uçarak gelince de Hank de uçarak geliyor tabii ki. Ve aslında gergin bir sahne var yani orada. Direkt bir karavana sıkışıyorlar hacı. Dışarıda Hank var yani.
Evet.
Aslında en yakalanmaya yaklaştıkları an.
Jesse ile Walter'ın da işler iyi giderken birbirleriyle aşırı böyle baba oğul yakınlığında diyelim. Ama böyle sarpa sardıktan sonra da zaten asla birbirlerine güveni kalmıyor ya. İşte Walter geldi karavanı imha edecek. Geldiğinde Jesse'ye hani söylediğinde bile işte şeyler seni bulmuş polisler peşinde bunun Hank peşinde falan dediğinde bile inanmıyor ki Jesse yani. Biliyor ki sen benim işimi iptal edeceksin falan.
Ama sonra işte arabayı, evet ama orada, ama işte evet yani aslında oradaki biraz daha özel bir durum.
Yani önceki iki bölümdeki o yani yaptığın hiçbir halta benzemiyor deyip buna laf sokup ondan sonra üstüne bir de bittin sen, bundan sonra sen bunu yapamayacaksın dediği
Tabii.
Evet.
için bu sanıyor ki bir sonraki aşamada karavanı yok edecek.
Evet. O yüzden öyle. Doğru.
Hani ben hiç iş yapamayayım diye refleksiyle geliyor aslında.
Evet.
Sonra Hank'in geldiğini görünce ana geldi
Heh.
<chuckles>
falan yapıyor böyle. O sahne çok iyiydi ya. Yani zekice diyaloglu ve olay örgülü sahne diye ben buna derim yani, tamam mı? Ne bir açık bulabiliyorsun.
Değil mi?
Hani çok zor yani yazması.
Ya güzelliği ne biliyor musun abi? Bütün dizilerde tırnak içinde diyorum, bu sahne için değil ama tırnak içinde böyle absürt sahneler hep oluyor. Çünkü o senarist için o bölümün krizi, cümbüşü o sahnede ve kesinlikle hacı mantıklı hiçbir sebebe dayanmıyor hiçbir senaryo.
Kriz lazım. Ya bir yerde patlıyor genelde en azından.
Şu an günümüz. Tabii kalitelilerinde dediğin gibi bir kusuru oluyor. Sen de suspension of disbelief neyse ya tamam falan yapıyorsun kalitelilerinde. Ama diğerleri zaten artık şu anki dizilerde abi o sahne yaşansın diye bütün bölüm ilerliyor.
Aynen.
Yani başka hiçbir amacı yok.
Aynen.
Biz lisedeyken falan hesap kitap olduğu zaman böyle şu şöyle bu böyle yapardık. O bir şekilde hallolur derdik mesela işte.
<chuckles> Evet.
Bilmem ne, o bir şekilde hallolur diye geçerdim böyle. Diziler de öyle yapıyor. O bir şekilde hallolur yani.
Dizilerde öyle. Hakikaten öyle.
Abicim bu adamın burada olamaması lazım. O bir şekilde hallolur.
İşte burada da bizimkilerin en büyük farkı bunu çok gerçekten doğal seyrediyormuş gibi yapmaları, bu hale getirmeleri ve tepkileri de oyunculuklardan da bunu çok güzel alabilmeleri. Dediğin gibi Jesse şaşırarak şey yapıyor falan filan.
Ha mesela o hurdacı yaşlı adam niye yardım etsin ki diye sorsan direkt
Bu hurda
Hı hı.
cevabı hazır. Onu da ta 2 sezon önceden hazırladı.
Aynen.
Pardon, bir sezon önceden hazırladı. Çünkü zaten getiren adam Badger'ın kuzeni. Birincisi kendisi de ucundan da olsa illegal işlere bulaşmış bir adam. Çünkü sen sakladın onu bir kere orada.
Tabii.
İkincisi kuzenini bir tık seviyor. Kuzenine de bulaşabilir bu iş. O da var.
Hı hı.
Bildiği adama gittiği için bu adam da belli ki zaten böyle işlere aşina. Orada Hank'le şey yapıyor.
Evet.
Hayırdır diyor. Bu bir
Hı.
Tabii canım, adam hukuk.
araç değil ki diyor. Bu bir mülk diyor yani falan.
Doğru, aynen öyle.
Ne karışıyor.
Anayasaya hakim.
Halbuki şey diyebilir mesela Allah'ın hurdalıkçısı. Abi bana ne ya? Polis bu. Gir abi. Umurumda değil. Diyebilir. Hani mesela her şeye bir cevap bulabiliyorsun.
Evet.
Ya mesela normalde dediğin gibi Tunan diğer dizilerde zorla Jesse ile Walt'u oraya sıkıştırırsın, tamam mı?
Hı hı.
Zorla.
Tabii abi, tabii.
Bununla çok mantıklı abi. Jesse aslında zaten hesap sormaya geliyor yani, tamam mı?
Evet.
Ama Walter'ın yani bacanağı olması şeyin Hank'in. Hank'in de ondan asla şüphelenmemesi.
Evet.
Bak her şey iç içe yani.
Bak başka dizilerde o dediğin adam karavanı nasıl korurdu biliyor musun? Bayağı komedi unsuru falan olurdu herhalde. Araya girip kapıyla arasına girip "Oh, açamazsın bilmem ne" salak salak müziklerle salak salak hareketler yapardım. Ama burada çok sakin. Kardeş yani bir polis memurunu en korkutacağı yerden vuruyor. Bir şey yaparsan bak ben sana dava açacağım bak gibi direkt yasalardan giriyor falan filan.
Arama iznin yok falan.
Her şey gerçekçi son derece. Ve şey çok güzel orada hani bir o tartışmalar yaşanırken işte Walter Jesse'ye şunu söyle diyor, bunu söyle diyor. <chuckles> Jesse haneye tecavüz ediyorsun biatch falan diye.
Hı.
<chuckles> İlla o şeyini.
What do those look like to you? Call the Albuquerque Police DEA agent on your property, making you very.
How could you have known they were there before you took off the tape? This was a legit graphic.
How could you have known they were there before you took off the tape?
That's right. Probable cause needs to be readily apparent. Private domicile.
Oh, yeah? Oh, ass out here. Two. This is my own private domicile and I will not be harassed. Bitch!
Jesse süper ya.
Kendi sözünün olduğu belli olsun diye <chuckles> sonuna bir bitch ek.
Evet. Evet ya bir şey red pepper sosu şeyi eklemesi yapıyor yani. Abi sonra tabii ki Yavşak Walt'un aklına gene şeytanice bir plan geliyor. Hakikaten de hiç beklemediğimiz. Ya ilk izlediğiniz anı düşünün. Hani ben mesela hala mesela şu anda bile bilmeme rağmen ulan neydi herhalde Gus'a engel oldurtturuyordu.
Evet. Evet.
Gus bir şekilde polisler arayıp geri mi çağırıyordu neydi falan filan diye bir şey düşünürken aa Mary kaza geçirsin diye işte Saul'la şey yapmışlar falan, çok acımasızca ya. Ve mesela dediğin gibi üstten bir arama olsa Hank belki dönmeyecek abi.
Evet.
Yani Hank kuralları çiğnemek uğruna o kapıyı kıracak, bir şey yapacak. Lanet olsun diyecek, girecek belki.
Ya zaten
Tabii Hank'in orada.
Ama
sadece Jesse olsaydı çoktan yakalanacaktı.
ya tabii.
Onun oradan götürebilecek tek şeyi bilen adam orada.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Hank'in ciğerini biliyor yani.
Aynen öyle. Ve tek şey evet hakikaten Mary'e bir zarar geliyor oluşuydu ve ancak öyle hiçbir şey düşünmeden ayrılabildi Hank oradan. Ve oradaki oyunculuk çok iyi be abi be.
Tabii canım.
Hank süper bir oyuncu abi.
Şey hastane kısmını diyorsun.
Hastane kısmı. Hastane kısmı.
Abi bak şimdi yani birazdan buna gelecektim ama şimdiden de gireyim. Adamlar bütün tarihe sanki kardeş filmde dizide böyle çekilir demek için her bir alandan en iyisini yapıyorlarmış gibi hissettiriyor bana.
Hmm.
Hastanede biz ne konuştuğunu duymuyoruz abi. Gerek yok çünkü.
Aynen.
Ne konuştuğunu zaten bir önceki sahnede duyduk.
Aynen öyle.
Bir daha tekrarlamıyor.
Hı hı.
Direkt karakterin psikolojisine girelim diye bir çınlama sesi koymuş. Çünkü çok kötü bir haber aldığında gerçekten etrafını duymazsın bile yani.
Hı hı.
Ve ben bunu bu hafta bizzat yaşadım yani.
Hı hı.
Hastane babamın mevzusuna gittiğimizde. Hani böyle duymadım. Doktorun anlattıkları gitti kafama. Ben sadece bir şeye odaklandım böyle. Onu nasıl çözeceğimi düşünmeye başladım. Adam bunu fark ediyor ve bunu bir sonuçta görselleştirmen lazım. İşitselleştirmen lazım. Çünkü sinema görsel ve işitsel bir sanat. Her şeyden önce. Yani yazmadan bile önce geliyor bunlar. Çünkü tarihsel, kronolojik olarak söylüyorum.
Evet.
Almış abi, al kardeşim bu sahne böyle çekilir al diye koymuş böyle, tamam mı?
Evet.
Her şeyi hissediyorsun.
Marie?
Just checking in of whether I should cook dinner or not.
You're okay.
Yeah. Why? Hank, what's up?
Ya bir de yönetmenlik evham çekimi diye bir şey var ya yönetmenlikte, evham çekimi.
Heh.
Nasıl yapmış onu? İşte Hank'in böyle tam yüzünün altında bir oynak kamera var abi. Böyle bütün göz hareketlerini görüyor. Onunla beraber koşuyor altta falan. Hakikaten bir hızlı hızlı
Hızlı hızlı katlar var böyle.
Evet.
katlar var. Hakikaten evhamlandığında yaşadığın şeyi görsel hale getirebilmiş bir şekilde çok güzel bir yönetmenliği de var.
Aynen. Aynen. Ya mesela arabandan inip o hemşireye gelip sorduğun ana kadar gerçek hayatta da o anı hatırlamazsın ki, umurunda değil.
Evet.
Oraya ışınlanmak istersin yani bir an önce ne oldu, nerede, iyi mi?
Öyle.
Orada çıldırıyor. O katın sebebi o sahne hızlı olsun diye değil.
Hı.
Karakterin o an odaklandığı şeyleri görüyoruz biz. Ve bu neye yarıyor? En nihayetinde yine karakterin inşasına yarıyor. Biz bunun Mary'e ne kadar düşkün olduğunu bir daha görmüş oluyoruz ama çok daha net bir şekilde görüyoruz bu sefer.
Evet.
Ve
Ve yine kriz anında ne kadar yani anksiyetesinin yüksek olduğunu,
heh, evet, evet.
Evet, evet. Ve bir
o artık nefesi daralıyor, ne yapacağını bilemiyor yani.
de şeye de zemin hazırlıyor. Bir sonraki bölümde olacak Jesse'den hıncını çıkarma sahnesinin de sebebini yüksek bir şekilde açıklamakla bitiriyor.
Evet, aynen. Aynen ve yine sinematik olarak çok yine beğendiğim bu sahnede. Abi biz
Sonraki bölümde mi, bu bölümün sonunda mı?
Sonraki bölümde, sonraki bölüm.
sonraki bölümün en başında oluyor. Hep böyle buğulu bir ses duyuyoruz ya, çınlama sesi duyuyoruz, hiçbir şey duymuyoruz falan.
Hı hı, hı hı.
Ne zaman ki telefonu kulağına alıyor, Mary'nin sesini duyunca etraftaki sesleri duymaya başlıyor.
Aynen.
Çünkü
Ya, işte bu ya.
Aynen. Evet.
İşte bu söyledim.
bu yani müthiş bir şey ya.
Yönetmenlik işte. Evet abi.
Aynen.
Abi evet abi, yönetmenlik yani.
Bu mesela şu bahsettiğin olay aslında Yüzüklerin Efendisi'nin başarısının %30 sebebi falandır hacı.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Peter Jackson bunu o kadar iyi yapıyor ki Yüzüklerin Efendisi'nde. Filmin %30'unu o yönetmenlik hamlesiyle falan çıkarıyor yani. Öyle
Er Ryan'ı kurtarmak.
Aynen.
Baştaki D-Day'de iniş sahnesi, bombanın gelmesi, işte Tom Hanks'in o sağır olup sahilden çıkmaya çalışırkenki hali falan.
Evet.
Filmin yani efsane olmasının yarısı oraya bağlı ya.
Ya ses tasarımının ne kadar önemli olduğu.
Gaziler izleyememiş ya filmi. Gaziler izleyememiş filmi.
Hı hı, evet, evet.
Çok gerçekçi demişler. Yani o günler aklına gelmiş insanlar.
Ve 2 bölümdür inşa edilen karavan, yeni lab bilmem ne, karavanın serüveni olayının nihayeti eriyor ve karavana güzel bir parçalanma sahnesiyle veda ediyoruz.
Ha işte biraz önce dedim ya, birazdan geleceğim yönetmenliğe çok uğraşma diye.
Heh. Evet.
Bu sahnede tam olarak işte bu bir imza.
Değil mi?
Bu diziye has bir şey. Daha doğrusu Better Call Saul'da da görüyoruz bunları ama bu adamlara has bir şey. Yani biz sinemanın zaten temel kurallarını uyguladık. Bu da imzam kardeşim al diye böyle.
Bu artık şey dersi. Dersin sonunda şey bu. Bir hikaye böyle noktalanır kardeş.
Yok ben yazım olarak değil, biçim olarak söylüyorum.
Alın öğrenin.
Hani kamerayı karavanın içine koyması, gosh diye iki tane şey giriyor.
Tabii. Genel. Tabii, tabii.
Hani bunlar mesela işin artistliği.
Hı hı.
Burada bir yani simgesel bir anlatım yok burada.
Ha, tabii. Artık evet sanatı. Hı hı.
Ama dediğin gibi işte sanatsal yani. Burada ben böyle tercih ettim
Aslında var da.
Ha,
gibi.
Var da.
simgeseli de var mı? Yani onu içeriden izletmesinin de aslında bir hissiyat olarak da yani dışarıda yabancı bir şey olarak değil, yabancı bir araç olarak değil de izleyici olarak çünkü sen de o Karavanla bir bağ kurmuşsun.
Evet. Hı hı.
İşte hep hani abi işte karavanda gitmişlerdi, neydi şu sahneydi bu sahneydi falan.
Aynen öyle işte.
Kafanda canlanan şeyler var yine izlerken.
Hı hı.
Doğru.
Aslında hacı tamamen dediğin gibi bir duygu anlatmak için. Hatta böyle sahneler bazen ya Vince abiler planlı yapmıştır muhtemelen ama pek çok iyi işte plansız da yapılabiliyor bu. Ya adam sırf o duyguyu verebilmek için refleksen böyle sahneler çekebiliyor. Yani karar olarak ben bunu içeriden çekeyim ama özel böyle sebep düşünmüyor da bir duyguyu anlatmak için yapıyor falan. Burada da dediğin gibi abi aslında normal bir insan cenazesinden hiçbir farkı yok. Bu kamerayı içe koymasının hissettirdiği duygu olarak sen normal bir tanıdığın bir insan cenazesinde ne düşünüyorsun abi? Bak abi bir yaşanmışlıklar bilmem neler bir anda bak burada yok olup gitti. Biz de böyle yok olacağız anasını satayım gibi duyguları. Aslında o karavanda sen 3 sezondur o karavanın içinde maceralar yaşamışsın beraber. Bir yatırımın olmuş karavana ve bir hiç gibi yok oluyor yani paramparça ediliyor karavan orada. Seni biraz gerçek hayat işte tekrar gerçek hayat gibi hissettiriyor Vince abi. Tekrar seni yakalıyor elinde. Çok iyi ya. Ve finalde de gün batımında Gus ikizlere kardeş sizin intikam almanız gereken asıl bu adam değil öldüren adam Hank'ti diye yeni bir fotoğraf veriyor diyelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle bitireyim.
Biraz önce yeri gelmedi gibi oldu. Ben giremedim de. Şimdi Gale'le şeyin konuştuğu sahne bence bu bölümde çok önemliydi. Bu bölüm var ya birçok şeyden çok önemli bir bölüm.
Hı hı, hı hı.
Kilometre taşı bölümlerden biri yani.
Walter'ın mı? Walter'ın konuştuğu sahne.
Evet abi, Walter'la Gale konuşuyor. Diyor ki sen nasıl girdin lan bu işe diyor yani.
Ya
Hani benim diyor sebep bu. Başka ben o bir türlü girmeyecektim. Sen doğru düzgün bir adamsın. Ne işin var oğlum senin burada gibi bir şey soruyor.
Hı.
Diyor ki yani çok böyle klişe bir cevap olacak biliyorum ama diyor ben libertaryenim diyor. Bunu diyor ben yapmasam da biri yapacak. Hiç olmazsa diyor ben A kalite yapıyorum.
Evet.
Saçma sapan eklemeler yok, bir şey yok. Kendi kafasında legalize ettiği şekliyle ben ev yapımı yapıyorum diyor.
Evet. Aynen.
Tamam mı? Tertemiz yapıyorum.
Evet.
Hani bunu seni en sağlıklısını yapıyorum gibi söylüyor.
Keşlerimiz biraz daha sağlıklı olsun diye, <chuckles> ülkemi düşünüyorum diyor.
<laughs> Evet yani. Ondan sonra şimdi bu sahneyi izleyince abi bu sefer şunu düşündüm. Şimdi diyorum bu adama bu lafı Vince Gilligan neden söyletti? Tamam mı? 3 tane seçenek var. 1. Vince Gilligan da böyle düşünüyor. Bir şeyler yasaklanmamalı abi. Zaten birileri yapıyor bunu, bari iyisi olsun. Hatta devlet kontrolünde olsun gerekirse gibi bir şeye getiriyor. O zaman
Zannetmiyorum. <chuckles>
Amerika libertaryenlik üzerine kuruluysa nasıl böyle bir yasak var?
Hı hı.
Ama ikinci taraftan baktığımda bu dizi oğlum insanların uyuşturucunun neler yaptığını daha net gösteren başka bir dizi bilmiyorum. Wire'ı izlemedim. Orada var mı? Ama bu dizideki kadar ağır ben görmedim hiçbir yerde, tamam mı? İnsanların zombiye dönüştüğünü bile gördük. Şeyde Jesse'yi bulduğu ev falan var ya. Hatta bütün aşamalarını görüyorsun. Tamam mı?
Hı.
Hatta işte ben diyor alkoliktim mi dedi adam.
Ya meşhur şey bölümü vardır. Çocuğu olan iki tane keş.
Ha mesela.
ATM.
Yani onlar daha da beter mesela.
ATM bölümü.
Aynen.
Evet.
İşte o çok kızımı geri geri giderken ezdim. Ha şey alkolikti o adam. O başka bir mevzu da.
Hı hı.
Neyse hani bunları
Jane'in ölümü hakeza.
yani bunları da gösteriyor en açık şekliyle, tamam mı? Ondan sonra üçüncü seçenek de şu ki en bana mantıklı, yani benim inanmak istediğim seçenek bu diyeyim. Gale'in bu cümlesini mantıklı gibi hissettirip hayır arkadaşlar bu herif safsata yapıyor. Yaptığı şey bayağı pislik.
Aynen öyle.
İşte kötü adamlar böyle olur aslında. Çok temiz gözükürler dışarıdan gibi bir şey demeye çalışıyormuş gibi hissettim ben.
Abi biz artık biraz hafif Vince abinin uzmanı olmuş sayılırız diyeyim. Çok inceliyoruz çünkü kafalarını ve ben şu bahsettiğinden adım gibi eminim yani bunun sebebinin bu.
Değil mi?
Tabii tabii yani hiç şüphem bile yok. Ki genel zaten Breaking Bad anlatımı bunun üzerine kurulu bence.
Ya bu en şey gibi geldi. Evet. Çünkü ikinci söylediğim şey biri zaten eliyor.
Genel senaryo.
Yani Vince Gilligan eğer uyuşturucunun iğrenç bir şey olduğunu anlatmak istemese bunları böyle üst üste üst üste bir sürü pislik şey göstermez.
Tabii. Tabii.
Hem de böyle en açık haliyle ondan sonra.
Ya ironi bunların en büyük... Heh. Buyur abi.
Ben ikinciye de üçüncüye de çok şey değilim ya. Ben böyle bir sosyal mesaj kaygısının olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Kaygı yok bence ya zaten.
Yok yani işte uyuşturucunun kötü olduğunu gösterelim, bilmem ne yapalım falan. Yani bu bunun realitesi. Bence zaten siz de öyle demek istemediniz. Öyle düşünmüyorsunuz yani. Onu bir mesaj vermek amaçlı kullandığını düşünmüyorsunuz zaten.
Yok kesinlikle.
Hani bu uyuşturucunun realitesi olduğu için onu koyuyor. Yoksa mesela çok iyi malı tüttürdüğünde Jesse'nin işte o keyifle evde dolaştığı falan sahne vardı ya mesela.
Hı hı.
Hani onun da o halinde olduğunu şey yapıyor. Hani yani libertaryenliğini vurgulamasının sebebi bence gerçekten hikaye için de uygun olması. Ve gerçekten aslında liberal olsam bu çok safsata bir şey değil.
Aynen öyle. Evet.
Gerçekten bunu benimseyen, ideoloji olarak savunan insanlar da var yani.
Evet.
Ve böyle bir karakter içinde karaktere de uygun bir tip yani. Böyle çok fazla zaten hani belli bir sınıfsal vesaire bağı olan bir tip de değil Gale belli ki.
Hı.
O anlamda güzel bir yöntem diyebiliriz hani gerçekten. Çünkü neden bu herif böyle bir işe girişsin ki yani işte bu adamlar.
Aynen böyle bir görüş olması lazım.
Evet.
Evet. Evet.
Bir şekilde bunun ve bu görüşünün olması da absürt bir şey değil. Zaten bu da dünyada çok popüler de bir şey, ideoloji gibi düşünüyorum yani.
Değil, aynen öyle. Evet. Bir de Vince abilerin zaten hiçbir zaman, hiçbir zaman yani hiçbir bölümünde önerme olmamıştır zaten. Öyle bir anlatımları yok. Yani hikaye önermesi gibi anlatımları yok. Onlar her zaman ironiyi gösterir abi. Sen oradan ne anlarsan anla. Yani sen ne hissedersen hisset.
Evet.
Ve bu anlatımlarına zaten hastayız biz. En çok sevdiğim şey bu. Evet. Ve finalde burada bu arada bu sohbette şey cümlesi de geçiyor galiba. Hani geleceğimiz iyi olacak hissediyorum diye bir şey de var. O da bak gene işin ironisini gözümüze sokma halleri. Evet efendim, 6. bölümümüz de böyle noktalandı.